Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Tofaş'ı inceleyeceğiz. Düşer mi, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Hissenin geçmiş fiyat hareketlerine bakıldığında iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayı ile birlikte önce bir düşüş gerçekleştiriyor. Devamında kısa vadeli bir trend hareketi, hisse iki yüz on beş seviyesine kadar çıkmasının ardından düşüyor. Tekrar toparlanıyor derken şurada bildiğiniz gibi endeks tarafında oluşan sert satışlarla hisse düştü. yüz elli bire kadar geriledi. Yükseliş, tekrar düşüş. Yine daha önceki destek noktasında tutunmaya çalışırken buradan ilk etapta yüzde on, devamında yüzde altıya yakın bir yükselişle yüz yetmiş altı seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştiğini görüyoruz. Şimdi buradaki yükseliş bildiğiniz gibi Stellantis'ın rekabet kurulumunun onayını vermiş. Tabii ki bu haberi biz bilmiyorduk da önceden bilenler hissede alım tarafında pozisyon aldılar. Yükselişlerde de hissesini sattılar. Özellikle Cuma günü de yine bu haber etkisiyle önceden alımlar yapıldı. Ancak tabii ki küçük yatırımcı ve diğerleri kap haberini kapanıştan sonra gördüler ki artık bu yükselişin nedenini de bilinmiş oldu arkadaşlar. Burada teknik olarak bakıldığında satış olacak mı olmayacak mı tabii ki önemli. Bu haberi önceden alanlar pazartesi günü nasıl bir yol izleyecek? Yukarı yönlü biraz daha sürüp mü satacaklar veya direkt pazartesi açılışta mı satacaklar? Onu bilemiyoruz tabii ki arkadaşlar. Bunu takip etmek gerekiyor açıkçası. Yani gün içi trade edecekseniz takip etmeniz önemli olacak ama tabii ki şirkete bu onay durumu pozitif yansıyacaktır orta ve uzun vadede. Burada satış baskısı olsa bile düşüşlerde yüz altmış dört yüz altmış beş bölgesi destek olarak takip edebilir. Buradaki teknik olarak düşen kanal kırılmış. Bu haber içerikleriyle yaşanan yükseliş sonrası bu düşen kanal kırılmış. Önümüzde arkadaşlar bir yüz doksan beş ve iki yüz on beş direnci var. Bu iki direnci aşabilir. Trendini devam ettirirse o zaman şuradaki alçalan kanal hareketinin de tamamen kırıldığını ve yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini söyleriz. Tekrar edeyim, isteyen arkadaşlar tabii ki de alım gerçekleştirebilir ama e, Perşembe ve Cuma günü alım yapan A K D tarafına gözlenenler nasıl bir yol izleyecek, bu önemli olacak. Bu haber içeriğini zaten daha önceden alıp fiyatladı arkadaşlar. Hızlı bir yükseliş yaşandı. yüzde yirmiye yakın bir yükseliş yaşandı ve kapanışa doğru bir miktarda satış geldi. Şuradaki mum hareketini görüyorsunuz. Buradaki alımlar devam ederse tabii ki de yukarı yönlü hareketler kaçınılmaz. Ancak e, Perşembe ve Cuma günü alım yapanlar satış yaparsa bir negatif fiyatlama görebiliriz. Daha doğrusu burada bir kar realizasyonları görmemiz mümkün. Böyle bir durumda yüz altmış beş seviyesini destek olarak takip edebilirsiniz.
Tercihen bir kademe buradan veya şu anki kademelerden de isterseniz alım gerçekleştirebilirsiniz. Bizim için önemli olan, yani teknik olarak önemli olan buradaki yüz doksan beş direnci, devamında da iki yüz on beş seviyesinin aşılması. iki yüz on beş seviyesi aşılmadığı sürece yukarı yönlü hareketlerin devamını beklememek gerekiyor. Daha önce de bu seviyeden satışlar yemişti. Bu haber içerikleri yükseliş hareketi iki yüz on beşe taşıyabilirse yine buralardan kar realizasyonları da kısa vade işlem yapan arkadaşlar için görmemiz mümkün. Dediğim gibi isteyen tercihen alım gerçekleştirebilir. yüz altmış beş yüz altmış dört düşüşlerde takip edecek destek noktası. Kısada da arkadaşlar yüz yetmiş bir desteğimiz var. Yani şurada da şu son mumda gördüğümüz yüz yetmiş bir yüz altmış beş geri çekilmelerde destek. Yukarı yönlü hareketlerde de yüz seksen bir, yüz doksan beş ve iki yüz on beş seviyesi direnç seviyeleri olarak takip edilebilir. Önemli olan kırılım gelmesi, kırılım sonrası daha önce geçemediği iki yüz on beş direncin üstünde fiyatlamalar yapması. Eğer ki orta vadede, kısa vadede bu direnç üstünde kalır, trendini sürdürür ve burada momentumda bir kayıp yaşamazsa yukarı yönlü eğilim kuvvetlenecektir. Bu da bizi arkadaşlar iki yüz elli altı, iki yüz seksen beş ve üç yüz yirmi sekiz seviyesine, yani daha önceki zirvesine doğru götürecektir. Uzun vadede iki yüz on beşin üstünde iki yüz seksen beş, üç yüz yirmi sekiz hedeftir arkadaşlar. Kısada da yüz doksan beş kırılır, iki yüz on beşi geçebilirse yükseliş hareketi devam edecektir. TOASO'da durum bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.